İkinci bölüme Medya Ombudsmanı Faruk Bildirici ile canlı yayın bağlantısıyla devam ediyoruz. Faruk Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Faruk Bey, şimdi e, yayının ilk bölümünde de konuştuk. Hatta Ahmet Hakan'ın köşe yazısını da verdik. Ahmet Hakan benim gibi e, merkezde konulan gazeteciler çok e, dayak yiyor bu sebeplerden, medyanın durumundan, iktidar gazetecileri, muhalefet gazetecileri diye kötü, yanlış bir durum ortaya çıktı. AK Parti burada devrim gibi bir e, şey yapıyor. E, Türkiye Yüzyılı programına muhalif gazetecileri de davet ediyor demiş. E, birçok gazetecinin ismi geçti bu programa davet edilerek. Siz bunu nasıl yorumladınız?
Ya öncelikle şunu söyleyeceğim. Ahmet Hakan bence öncelikle bir aynaya ya da bugüne kadar son yıllarda yazdığı yazılara baksa çok iyi olacak. Yani kendisini merkezde bir gazeteci olarak tanımlaması bana doğrusu biraz garip geldi. Çünkü daha yakın zamanda Cumhurbaşkanı Erdoğan'la katıldığı programda Erdoğan kendisinin gereğini yapan gazetecilerden biri olduğunu söylemişti. Gereğini yaptığını söylemişti. E şimdi iktidarın bu kadar e, ne derler, hoş gördüğü, makbul gördüğü bir gazeteci olarak kendisini öyle tanımlaması bana doğrusu yanıltıcı geldi. Birinci nokta bu. İkincisi şu, gerçekten e, yine Ahmet Hakan'ın vurguladığı gibi ve hepimizin de gördüğü gibi Türkiye'de medya ortamında bir ayrışma var. Evet, bir ayrışma içindeyiz. Yani bazı gazeteciler, hatta birçok gazeteci biz diye yazıyor. Kimisi C H P işte ya da muhalefet yanlısı, kimisi de iktidar yanlısı. Ve iktidar e, medyanın büyük bölümünü kontrol altında tutuyor ve e, iktidar yanlısı medya oluşturdu resmen. Böyle bir ortam var. E, şimdi bu ortamda siyasi iktidar, başta Cumhurbaşkanlığı olmak üzere yaptıkları faaliyetlerin hiçbirine diğer gazetecileri, yani iktidar yanlısı olmayan gazetecileri çağırmıyordu. E, onları sorularına cevap vermiyordu. Onları tamamen yok sayıyordu. Hatta yok saymakla da kalmayıp çoğu zaman e, onları hedef gösteren yayınlar yapılmasına izin veriyordu. Ve iktidar sözcülerinden de onlara yönelik çok açıklamalar geliyordu. Bunları biliyoruz. Şimdi bütün bunlar varken siyasi iktidarın bir seçime doğru giderken yapacağı bir vizyon açıklamasında, daha doğrusu seçim beyannamesi belki demek daha doğru olur. Böyle bir toplantıya diğer gazetecileri çağırması, diğer kamptan gazetecileri çağırması çok olumlu. Elbette yani doğru buluyorum ben de ve çok doğrusu mutlu oldum böyle bir gelişme olmasına. Ee, ama şunu eksik buluyorum. Neden bugüne kadar çağrılmayan gazeteciler böyle bir etkinliğe çağrılıyordu? Ee, neden buna ihtiyaç duyuldu? Daha önceki uygulamanın yanlış olduğuna mı karar verdiler? Ya bunu herhalde açıklarlar ya da açıklamaları gerek bence. E, çünkü açıklamadıkları sürece bunun sadece vitrinde yaptıkları küçük bir kozmetik değişiklik olduğunu düşünmekten e, kendimi alıkoyamıyorum. Yani küçük bir değişiklik diyorum. E, yani bu siyasi iktidar medyaya yönelik tutumunda e, bunun dışında bir değişiklik görmüyorum. Ben şöyle düşünüyorum. Bir siyasi partinin etkinliği olduğunda ya da bir kamu kuruluşunun herhangi bir aktivitesi, bir programı e, açılışı, temel atma töreni vesaire ne olursa olsun olduğunda gazeteciler nasıl izler sorusuna şu cevap veriyorum.
Dileyen gazetecinin hangi kurumlar olduğuna bakılmaksızın o programı izlemesi gerek diye bakılıyor. Dünyada e, serbest gazetecilik, özgür gazetecilik de böyle olur zaten. E şimdi ama Türkiye'de böyle değildi. Yani başta Cumhurbaşkanlığı olmak üzere bütün kamu kuruluşlarının bir akreditasyon uygulaması var. Ve bu akreditasyon uygulamasında e, bazı kuruluşlardan bazı kişiler akredite ediliyor. Onların sadece izlemesine izin veriliyor. Onun dışında kimse olmuyor. E şimdi siz bu akreditasyon uygulamasına devam edeceksiniz. E, Cumhurbaşkanı, bakanlar, işte e, Adalet ve Kalkınma Partisi yöneticilerinin hiçbirine gazeteci, dileyen gazeteci geçip karşısına soru soramayacak. Ondan sonra bir törene e, işte bazı gazetecileri çağırdınız diye uygulama değişmiş olacak. Yani bu bana doğrusu yeterli gelmiyor. E, umarım bundan sonra e, bütün e, programlara, bütün e, işte açılışlara, mitinglere, her yere her gazetecinin, dileyen her gazetecinin gelişine izin verirler. Bunu yolunu açarlar. Elbette bir takım törenlere bazı gazeteciler çağrılır. Yani çağırabilir partiler. Ama onun dışında her gazetecinin girişine izin vermek durumundalar. Yani e, siyasi partilerin e, aktiviteleri, e, programları sadece seçilmiş gazeteciler tarafından izlenmemeli. Ayrıca şu var, bu program e, bildiğim kadarıyla e, arenada, bir spor salonunda olacak. Dolayısıyla e, tıpkı Altılı Masa'nın daha önce yaptığı mutabakat töreninde olduğu gibi e, muhtemelen soru sorma imkanı olmayacak gazetecilerin. Orada izleme imkanları olacak, işte, işte insanlarla konuşma imkanı olacak ama Cumhurbaşkanı ve diğer parti yöneticilerine soru soramayacaklar. Ben daha önce bu Altılı Masa'nın mutabakat törenini de bu açıdan eleştirmiştim. Orada da gazetecilere soru sorulma imkanı verilmemesi bence yanlıştı. Burada da aynı şey oluyor, olacak anladığım kadarıyla. Yani gazeteciler şovun bir parçası olarak, şovu izleyecek kişiler olarak oraya davet ediliyorlar ama soru sorulmaları da imkan tanınmıyor. E, hatırlarsınız Altılı Masa toplantısında soru sorulmadığı için o toplantıda açıklanan metinle ilgili olarak ya da işte perde arkasında yaşanan işte konuşmalarla ilgili olarak bir dolu kulis çıkmıştı ve çoğu da hatta yanlıştı. Ee, eğer bir kuruluş, bir ya da siyasetçi gazetecilerin soru sorması imkan verirse bu tür yanlışların da ortadan kalkmasını sağlar. Hani son günlerde hep konuşuyoruz ya dezenformasyon diye.
Evet, evet.
Aslında dezenformasyonun en büyük ilacı zaten, en büyük panzehri açıklıktır, şeffaflıktır. Gazetecilerin sorularına açıkça cevap verirseniz bu tür sorunlar zaten olmaz. O nedenle daha uzatmadan sözlerimi bağlayayım. Yani umarım bu törenle kalmaz. Bütün gazeteciler e, her yere davet edilir, her yere çağrılır. Bütün gazeteciler her yere girebilir ve bütün sorulara e, açıklıkla siyasi iktidar mensupları cevap verirler. Böyle bir medya düzenine ihtiyacımız var.
Evet.
Bu inşa edilir mi Faruk Bey? Yani Kemal Bey'in A B D ziyaretinden sonra orada da gazeteciler meselesi çok tartışıldı. Şimdi önümüzdeki süreçte işte AK Parti'nin programı kapsamında davet edilen gazeteciler ve davet edilmeyen, özellikle de davet edilmeyen gazeteciler de var. Ee, yani sosyal medya düzenlemesi de yakın zamanda tartışmalı bir şekilde yasalaştı. Bu bir stratejik hamle mi sadece?
Yani şimdi de erken konuşmak istemem. Ee, yani önümüzdeki günlerdeki diğer uygulamalara ve bu törendeki e, nasıl gazetecilere nasıl davranılacağını görmek isterim doğrusu. Ondan sonra daha rahat konuşulabilir. Ee, yani hiçbir değişiklik olmadan gazeteciler, ya davetli gazeteciler tribünün bir bölümünde yerleşip izleyip iş o kadarla kalacaksa basit bir değişiklik olur.
Tabii.
Onunla kalır. Ama bundan sonra bütün etkinliklere dileyen her gazetecinin katılmasının yolu açılırsa deriz ki evet, demek ki siyasi iktidar medya ile ilgili tavrında bir değişiklik oluyor. Ama şu anda henüz bunları söylemek için biraz erken olur diye düşünüyorum. Ve tabii e, şunu da söylemek gerekli. C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu Amerika gezisi için de aynı eleştirilerim geçerlidir. Bence e, tıpkı Tayyip Erdoğan gibi Kılıçdaroğlu'nun da böyle bir geziye giderken geziyi bütün kamu gazetecilik kuruluşlarına bildirip oradan kimlerin e, kimler gelmek istiyorsa onlara onlarla birlikte gitmeliydi. Yani sadece seçilmiş gazetecilerle e, etkinlik izlemek, siyasi lider izlemek bence Türkiye'ye özgü ve çok yanlış bir gelişme. Yani benim bildiğim şudur, eskiden de Türkiye'de böyleydi zaten. Ee, bir siyasetçi programını bildirir, kuruluşlar ona derler ki bizden şu izleyecektir sizi derler ve onlar gider. Ha o kişilerle ilgili özel bir durum varsa, bir güvenlik problemi varsa onlar olmayabilir. Artı gelmek isteyen gazetecilerin dışında bazı gazetecileri davet etmek isterse liderler onları da davet ederler ama geniş bir kadroyla gider. İkincisi, bakın eğer Kılıçdaroğlu e, Boston'dan, e, pardon New York'tan e, Washington'a geçerken o sekiz saatlik süre tartışılıyor ya hani şimdi. O sekiz saatlik sürede şeffaf davransaydı, gazetecileri kendi yanında götürdü, gazetecileri atlatmasaydı, onlarla beraber oraya gitseydi ki zaten hani o işte Türken Vakfı'nın yurt olduğu, yurt binası olduğu söylenen binanın önündeki görüntüyü çekmek için gazetecileri atlattığını söylüyor. Yani öyle açıklıyorlar. Bütün gazetecilerle birlikte gitseydi, o binanın önünde sorulara cevap verseydi, gazeteciler de uçakla değil de Washington'a karayoluyla onu beraber gitselerdi, bugün Kılıçdaroğlu'nun o gezisi o sekiz saat içinde ne oldu diye tartışılmayacaktı. Yani şeffaflıktan kimseye zarar gelmez. Gazetecilerin sorularına cevap vermekten zarar gelmez. Ama e, mesela o gazeteci, o geziye katılan gazetecilerin bile bazı şeyleri çok sonra yazdığını ya da yazmadığını görmek bile benim için üzücüydü. İşte seçilmiş gazeteci olmanın böyle dezavantajları da var. Yeniden seçilmek için galiba arkadaşlar biraz otosansür uyguluyorlar kendilerine. Bu nasıl ki Tayyip Erdoğan gezilerinde oluyorsa bu gezide de oluyor. Diğer liderlerde, liderlerde de oluyor. Onun için seçilmiş gazeteci olmakta her zaman fayda var aslında.
Evet.
Yani hem gazeteci için hem de o lider için.
Şimdi Faruk Bey, e, biz az önce bu konuyu değerlendirirken e, bu işin devam edip etmeyeceğine dair bazı e, hani samimiyetini sorgulamak denmez de e, neler olabilir diye konuştuk. Açıkçası e, bana gelen davette AK Parti M K Y K üyesi aramıştı. E, ben sorduğumda anladığım kadarıyla bir iletişim stratejisi genel merkez nezdinde bir değişikliği var. E, bundan sonra da devam edeceği izlenimini aldım aslında. Çok memnun olarak ve oh be ne güzel iyi ki bunu yapıyoruz diyerek arandığımı hissettim açıkçası.
Güzel.
Ee, sanki orada da kırılmış bir pranga var gibi görünüyor. Ama hani bunun devamlı olacak mı sorusunu az önce Mustafa Deniz'le tartışırken işte biliyorsunuz yargıda reform stratejisi açıklanmıştı. İşte başka bir dönemde Naci Ağbal'la Lütfi Elvan e, ekonominin başına getirilmiş ve e, başka hamleler yapılmıştı. Bir ara Cumhurbaşkanı Erdoğan işte kızgın demiri soğutmak, Türkiye İttifakı demişti. Ama bunların tamamından kısa sürede geri dönülmüştü. Ee, bir yandan da mevcut hali hazırda olan uygulamalar var. RTÜK cezaları, basın ilan kurumu cezaları, reklam ambargoları gibi. E, tüm bunlara baktığımız zaman sadece gazetecileri çağırmakla çözülebilecek bir şey mi bu medyada oluşturulan ortam?
Hayır, kesinlikle değil. Yani sizin de söylediğiniz gibi Türkiye bir defa internette e, özgür olmayan ülkeler kategorisinde. E, gazetecilerin işte hapse atılmaları, soruşturmalara uğramaları, e, erişme engellemeleri konusunda da rekor kıran bir ülkeyiz. Yani bu siyasi iktidarın yarattığı medya ortamı özgür bir medya ortamı değil. Asıl bunun değişmesi gerekli. Zaten e, biraz önce de söylemeye çalıştım. Eğer bu siyasi iktidar bundan sonra e, iktidar yanlısı olmayan gazetecileri de etkinliklerine çağıracaksa neden bunu yaptığını da açıklamak durumunda. Yani sadece sana bana değil, kamuoyuna açıklamak zorunda. Neden böyle bir değişikliğe gidiyorlar? Bugüne kadar yaptıkları şey yanlıştı o zaman. Yanlış olduğunu düşünüyorlar ki değiştiriyorlar. Ve değiştirecekler mi? Neden yapıyorlar bunu? Bunları söylemeleri gerek. Bunları söylemeden medya düzeninde olduğu gibi devam ettirirlerse ben bunu basit bir, e, nasıl söyleyeyim, işte vitrinde bir küçük değişiklik yapıp seçim öncesinde devam etmek diye düşünüyorum. Kaldı ki sizin de söylediğiniz gibi daha yeni e, bir basınla ilgili yasa değişikliği yaptılar. Basınla, sosyal medya ile ilgili değişiklik yaptılar. O değişikliğin içeriğinde e, sadece basılı medyaya, sadece sosyal medyaya değil, özellikle dijital medyaya e, getirilen çok ciddi yasaklar, engeller var. Bunların nasıl olacağını önümüzdeki günlerde göreceğiz. Biz o yasayı daha çok yirmi dokuzuncu madde üzerinden tartıştık ama diğer etkilerini önümüzdeki günlerde göreceğiz zaten. Şimdi bir yandan siz bunu devam ettiriyorsunuz. Bir yandan sizin de söylediğiniz gibi basın ilan kurumu basılı medyaya, eleştirel medyaya cezalarını artırıyor ve siz o e, Temel görevi sanki eleştirel medyayı cezalandırmak, iktidar yanlısı medyayı da sürekli kamu ilanlarıyla ödüllendirmek gibi bir misyon yüklenen basın ilan kurumunu şimdi dijital medyanın da hakimi haline getiriyorsunuz. Haber vasfı kazanan internet sitelerinin patronu olacak bundan sonra basın ilan kurumu. Böyle bir düzenleme yapıyorsunuz. Ondan sonra bir elma şekeri uzatıyorsunuz. Yani hani çok denk bir şey değil tabii ki bunlar.
Faruk Bey, bu dediğinizi şöyle e, örneklendirerek Mustafa Deniz'e sözü vereyim. E, biz yirmi dokuzuncu maddeye çok odaklandık ama orada bir madde var. Basın İlan Kurumu'nu savcı rolüne sokabilen bir madde. Basın İlan Kurumu e, mahkemeye, yani önce uyarı yapıyor bir dijital medya mecrasına, haber e, yayın organı hüviyetini kazanmış dijital medya mecrasına bu haberin, evet bu haberin doğru değildir, iki hafta içinde tekzip yayınlayıp yayından kaldır diyor.
Evet. Haber vasfı niteliğini ortadan kaldırıyor rahatlıkla.
Eğer bu gerçekleşmezse savcı rolüne bürünüyor, e, dava açabiliyor ve kapatılmasına yönelik dava açabiliyor. Adeta kamu davası gibi bir durum ortaya çıkıyor. Evet Mustafa Bey.
Evet. Bakın şimdi zaten temelde şöyle bir problem var basın ilan kurumu ile ilgili olarak. Basın ilan kurumu devletin, kamunun ilanlarını adil biçimde dağıtmak üzere yirmi yedi Mayıs sonrasında kurulmuş bir kurum. Temel görev adil biçimde kamu ilanlarını dağıtmak. Şimdi şu soruyu sormamız gerek gazeteci olarak. İlan dağıtmakla görevli bir kurum haberlerin gerçeğe aykırı olup olmadığına ya da gazetecilik etiğine aykırı bir faaliyet yürütülüp yürütülmediğine nasıl karar verebilir? Hangi yetkinliği vardır böyle bir kurumun? Üstelik de basın ilan kurumu bakıyoruz son dönemde kendisi ilgili haberler konusunda hakimlik yapıyor. <laughs> Yani onları, onlarla ilgili haberleri cezalandırıyor. Ben yani temelde basın ilan kurumu'nun zaten hem basılı medya için hem de dijital medya için etik konuda karar vermemesi, verememesi gerektiğini düşünüyorum. Sizin de söylediğiniz gibi hem hakimlik hem savcılık yapmak olmaz. Ve dünyanın hiçbir ülkesinde bir elinde paranın gücü, paranın sopası olup öbür elinde de etik silahı olan, etik konusunda karar veren bir kurum olamaz böyle bir şey. Etik kurullar tamamen bağımsız olur. E, ceza vermez zaten. Etik konusunda bir ihlal olduğunu belirtir. Ona göre işlem yapılır. Kaldı ki bu ülkede e, bizim yasalarımızda, basın yasasında cevap ve düzeltme hakkı ile ilgili e, kurallar var. Onu da geçtik. Türkiye Gazeteciliği Hak ve Sorumluluk Bildirgesi'nde zaten e, işte düzeltme ile ilgili ilk gazetecilik ilkeleri var. Bütün bunlar varken siz hepsini yok sayacaksınız. İşte internet medyasının bir, bir koyduğu bir haberi oradan kaldırsa bile bir hafta süreyle yayınlanması koşulu getireceksiniz. Bunlar adil değil. Kaldı ki Türkiye'de e, sulh ceza hakimliklerinin erişim engellemesi konusunda ve de cevap ve düzeltme hakları konusunda e, siyasi iktidar ve mensuplarından gelen bütün başvuruları olduğu gibi kabul ettiğini biliyoruz. Daha geçenlerde yazdım ben. Serhat Albayrak işte bir gün Cumhuriyet Evrensel Gazete'nin cevap ve düzeltme hakkı metni gönderiyor. Metinde o gazetelere, gazetecilere hakaret ediyor.
Şimdi biz şunu biliyoruz. Evet, ya basın yasasında çok açıklık yok. Ama Türkiye Gazeteciler Hak ve Sorumluluk Bildirgesi'nde bu konuda net bir ifade var. Yani cevap sizinle ilgili yayınlanan bir habere verdiğiniz cevabın da o iddiayla, haberle sınırlı olması gerek. Yani o, o iddiaya cevap vereceksiniz. Ama Albayrak kardeşler o iddiayla sınırlı olmadan geniş cevaplar veriyorlar. Onunla da kalmıyorlar. O gazeteciler hakaret ediyorlar. Ve mahkemeler de bunu kabul ediyor. Şimdi böyle bir düzende Basın İlan Kurumu bu yeni yasayla birlikte öyle bir hale gelecek ki e, internet medyasında yayınlanan her şeye, her habere, iktidarla ilgili her habere e, işte bir hafta süreyle cevap ve düzeltme hakkı metni yayınlatabilecek. Şimdi bu siyasi iktidar böyle bir medya düzenini daha da e, karanlık bir hale, daha koyu karanlık bir hale getirirken bir yandan da işte e, bazı gazetecileri böyle bir törene çağırıyor. E, görelim bakalım ne olacak. Yani ben her zaman olduğu gibi gazeteci şüpheciliğiyle karşılıyorum doğrusu.
Yani evet.
İzleyeceğiz, göreceğiz diye düşünüyorum.
Aslında zaman gösterecek Faruk Bey. Yani sonra özel toplantılara, yurt dışı seyahatlerine davet edilecek mi gazeteciler?
Tabii. Evet.
Onu zaman gösterecek. Bir de şimdi Kemal Bey'in Amerika ziyareti hemen taze. Az önce ona da değindiniz. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun bir Trabzon ziyareti vardı. Orada uçakta verdiği bir fotoğraf.
Otobüs.
Gazeteci otobüste miydi?
Otobüste. Otobüs.
Özür dilerim. Evet, e, gazeteci Nagihan Alçı'nın bulunmasına gösterilen tepkiler filan.
Evet.
Diğer taraftan Sayın Bahçeli'nin şu an grup toplantısında açıklamaları var. Diyor ki Türk Tabipler Birliği Başkanı Fincancı için derhal vatandaşlıktan çıkarılmalıdır diyor. E, iktidar kanadı tarafı ellerindeki yasal e, mevzuatı kendilerine bir hak ve güç olarak görüp e, yerine göre cezai müeyyideler uyguluyorlar.
Oo.
Böyle bir ortamda toplum ne kadar hazır? Yani bu siyasi açıklamaları da biraz değerlendirmenizi isterim. Yani bu sadece bir davet karşımızda. Ama onun ötesinde bugün yapılan açıklamalar her geçen gün bir adım öteye taşıyor baskıyı ve gerilimi.
Yani evet, bugün T T B Başkanı Şebnem Korur Fincancı ile ilgili bu tür açıklamaları biz daha önce çeşitli siyasiler, muhalefet temsilcileri ve gazeteciler için de gördük. Yani gerek Cumhurbaşkanı Erdoğan gerekse M H P Genel Başkanı Bahçeli'nin bu tarz açıklamaları, suçlamaları oldu. Bunun en üzücü yanı kendilerini mahkeme yerine koymaları. Yani gerek Erdoğan gerekse Bahçeli bu tür konuşmalarında şöyle olmalı, işte mahkeme böyle karar vermeli, hapse atılmalı, vatandaşlıktan çıkarılmalı gibi şeyler hep yapıyorlar.
Evet.
Yani e, bu gerçekten Türkiye'de bağımsız yargının olmadığını e, ve onlar tarafından da önemsenmediğinin bir kanıtı. Nitekim çünkü onlar sadece Erdoğan'ın ya da Bahçeli'nin sözleriyle kalmıyor ve mahkemelerde gerçekten onların dediklerini yapıyorlar.
Şimdi böyle bir düzende hukuk güvencesi hiçbirimizin yok zaten. Ha, Şebnem Korur Fincancı'nın sözlerine ve durumuna gelince de tamam, yani soruşturma açılsın dendi, açıklanacak, yani yargılanacak, gereği yapılacak. E zaten e, hekimler de işte olağanüstü kongreden bahsediyorlar, kendi işlerini tartışacaklar, onun gereğini yapacaklar. O ayrı bir şey. Ama siz vatandaşlıktan çıkarılsın, işte Şebnem Korur Fincancı bunu söyledi diye Türk Tabipler Birliği biz işte e, birliklerle ilgili yasal düzeni değiştirelim. E, bu insanı e, tedirgin ediyor. Kaldı ki şunu biliyoruz biz. Bu siyasi iktidar e, işte gerek tarımla ilgili kooperatiflerden gerekse birliklere, odalara, e, işte her sivil toplum kuruluşuna kendi hakim olduğu zaman onunla ilgili hiçbir problemi olmuyor. Hatırlarsınız e, TOBB başkan, TOBB ve e, onun gibi odaların başkanlıklarına, işte sendikaların başkanlıklarına iki ya da üç dönemden başka e, fazla başkanlık olmaması gibi kurallar getireceklerdi. Onu söylüyorlardı. Ama ne zaman ki Rıfat Hisarcıklıoğlu kendi e, yörüngelerine girdi, vazgeçtiler bundan. Yani onların sorunu gerçekten e, şey değil. E, oradaki yapı, oradaki eleştiri, barolarla ilgili yaptıkları şey ortada. Yani baroları bölmeye çalıştılar.
Evet.
Yani siz bu ülkenin kurumlarını güçlendirerek ancak bir takım yanlışlar arınabilirsiniz. Onları bölerek, parçalayarak, küçülterek değil. Yani niye bunu yapıyorsunuz? Ama maalesef işte bütün bunlar insana e, bu siyasi iktidarın bu tür özgürlükler konusunda daha rahat davranacağı umudu vermiyor. Tam tersine seçimlere giderken daha baskıcı yöntemler geliştireceklerini e, ipucunu veriyor.
Evet.
Evet.
Faruk Bey, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben de teşekkür ederim. Yani umarım daha özgür ve bütün soruların siyasi iktidar, bütün, bütün politikacılar tarafından rahatlıkla yayını, cevaplanabildiği bir medya düzeninde konuşuruz bütün sorunlarımızı.
İnşallah.
Ve bizim medya olarak o kadar çok problemimiz var ki maalesef onları konuşamıyoruz. Hep böyle siyasetçilerin bizimle ilgili politik tavırlarını konuşmak zorunda kalıyoruz. Bu kötü ama ne yapalım? Biz zaten bu ülkede gazeteciler ezelden beri hep böyle sorunlarla yaşamış. Yine yaşamaya devam edeceğiz. Bunlarla mücadele edeceğiz. Teşekkür ederim.
Teşekkürler maalesef diyelim bizler de.
Teşekkürler.